Selam dostlar, bugün sizlere ana karakterin ezilmiş bir transfer öğrenci olduğu en iyi 10 animeyi sizler için derledim. Videomuza başlamadan önce açıklamalar kısmındaki Discord sunucuma bakabilir, kanalıma abone olabilir ve beğenirseniz videomuza like atabilirsiniz. Hadi şimdi videomuza geçelim.
Seven Hearts Beat.
İlk animemizde hikayemiz günümüzde geçiyor ve dünyanın birçok yerinde özel güçlere sahip insanlar yaşamaya başlıyor. Oldukça yaygın bir hale geldiğini söylememiz mümkün yani. Neyse, bu durumun işte yoğun hale gelmesine rağmen bizim karakterimiz bu durumdan etkilenmiyor ve hiçbir özel güce sahip değil. Bizim bu oğlanımız ise hayalleri falan yıkılıyor ancak kendisi işte bir şekilde toparlanmaya çalışıyor. Kendisinin en çok sevdiği süper kahramanla tanışıyor kendisi, daha sonrasında peşinden gidiyor. Ancak aslında bizim bu süper kahramanın aslında öyle bir kişiliğe sahip olmadığını fark ediyor. Aslında çok güçlü ama aslında güçsüz olduğunu da bir yandan göre izlerken anlayacaksınızdır zaten. Daha sonrasında işte bu süper kahraman bizim bu oğlanımıza gücünü veriyor ve hikayeye zaten bu şekilde ilerlemeye başlıyor. İzleyecek dostlarıma şimdiden iyi seyirler dilerim. İkinci animemizde Hurtaro, prestijli bir Onmyoji ailesinde doğmuş ama ruhsal enerjiyi hissedememektedir. Bu nedenle kendisi hayatında belli bir süre sonra güzel bir hayat yaşamaya devam etmiş ve bir gün çocukluk arkadaşı aniden ortaya çıkarak ana ailenin varisi seçilmiş. Hikayemiz ise bu oğlanımızın Onmyojilere karşı mücadelesini anlatıyor. Üçüncü animemizde
Fujiwara, çocukluğundan beri hayaletleri ele geçiren ve ruhsal güçleri olan biridir. Bu durum hayatında birçok probleme sebep olmuştur ta ki şimdiye kadar. Artık ruhlara karşı savaşmayı öğrenmiş olan karakterimiz kendine kalacak bir yer bulup normal bir hayat sürüp herkes gibi normal bir liseye gitmek istemektedir. Ev arayışında çok ucuz bir mekan olan eski bir kaplıca kullanılmış Yurugi Oteli'ne rast gelmiştir. Çok ucuz olmasının tabii ki bir sebebi vardır. Kaplıcanın yakınında cansız beden bulunan liseli bir öğrencinin ruhu ortalıkta cirit atmaktadır ancak karakterimiz için bu herhangi bir sorun teşkil etmemektedir. Yani sonuçta geçmişten kalan bir tecrübesi var karakterimizin. Hikayenin geri kalanını izleyecek arkadaşlar için animede öğrenirsiniz diyelim.
Dördüncü animemizde
Karakterimiz Ushida, Odochi Lisesi'nde Zayıf Sumo Kulübü'nün önünde belirmiştir. Zayıf Sumo Kulübü dememin sebebi kendisi hem zayıf hem de çelimsiz bir karakter ve hani sumoyu düşündüğünüz zaman bilirsiniz hem büyük bir kütlenizin olması gerekiyor. Hani kütle demeyeyim de büyük bir vücudunuzun olması gerekiyor ve ağır olmanız gerekiyor baktığınız zaman. Neyse işte bizim bu oğlanımız da işte hem ağır hem de büyük olmadığı için bu kulübe alınmayacağını düşünüyor. Ayrıca karakterimiz profesyonel sumo güreşçisi olmayı falan istiyor. Hikayeye baktığımız zaman karakterimiz sıfırdan zirveye kadar Kendisini yükseltmeye çalışıyor ve hani tutkulu bir alevli bir hikayesi var. Baktığımız zaman Baki tarzı değil ama ayrıca burada neden Baki örnek verdiğimi soracak olursanız hani Baki'nin hikayesinde babasıyla ilgili sıkıntılar yaşayıp sonra kendisi sıfırdan yükselmeye çalışıyor yani o tarz bir hikayesi var ama bu sumo üzerine ve daha farklı bir hikaye tarzı var. Yani daha farklı ilerliyor hikayemiz. Beğenip eğleneceğinizi düşünüyorum hikayemizde. İzleyecek dostlarıma da iyi seyirler diliyorum.
5. animemizde
Zewangling, 1 yaşından beri 2 yılda bir yeni diyar elde eden, işleyişte dahi olan ve kontrolünün ötesinde bir kahramanlığı olan neredeyse yenilmez bir varlıktır. Şimdi ise kendisi 16 yaşında olduğu için henüz en büyük savaşıyla karşı karşıya kalmamıştır. Bulunduğu okulda bir başka savaş patlak verdiğinde ardından meydan okuma sürülmüştür. Bu gösterişten uzak lise hayatı planları gitgide daha da uzak gözükmektedir kendisi için.
6. animemizde Touma harika yeteneklerinden dolayı Katsuragi'yi takıma davet eder ve yaz turnuvasından bahseder. Katsura ise takıma katılmanın karşılığında para istiyor. Touma bu duruma karşı tabii ki şaşırıyor ancak elden bir şey gelmediği için Katsura bir şekilde takıma ikna ediyor katılmaya. Hikayemiz ise kısaca Touma'nın maceralarını anlatıyor. 7. animemizde Soma adında bir tane oğlanımız var ve bu oğlanımızın babası tam zamanlı bir tane aşçı. Babası işte Avrupa'da aşçılık yapıyor fakat ilerleyen dönemlerde restoranı kapatılıyor. Bizim bu bulunduğumuz ülkede ise kendisinin çok prestijli bir tane okulu var aşçılık üzerine. Bizim bu oğlanımız ise kendi yeteneklerini sergileyip bu okula katılıyor. Orada ise Nikiri adında bir tane kızla tanışıyor. İşte bu söylediğim kız da oranın müdürünün kızı. Zaten az çok hikayeyi anlamışsınızdır. Hikayemiz genel olarak bu ikili ve arkadaşlar arasında geçiyor. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. 8. animemizde karakterimiz 2000 yıl önce zalim şeytan kralı olarak tekrardan reenkarne oluyor ve kendisi doğayı hatta insanları yok edebilecek güce sahip ve kendisi işte bu barış dolu dünyayı arzulamak için insanların işte kahramanıyla anlaşma yapmış ve ölümü kabullenmiş kendisi. Aradan 2000 yıl geçtikten sonra da tekrardan bir tane insan formunda reenkarne olmuş ve bir tane özel akademiye gidiyor kendisi. Fakat reenkarne olduktan sonra insanların ve işte şeytanların güçlerinin bayağı azaldığını görmüş ve birisinin kendisinin taklit olarak yerine geçtiğini fark etmiş. Bunun üzerine de işte kendi aralarında çatışmaya başlamışlar ve ilerleyen bölümlerde zaten belli başlı şeyler oluyor. İzleyecek dostlarıma şimdiden iyi seyirler dilerim.
9. animemizde
Amakawa, 5 yıl önce kaybolan çocukluk arkadaşıyla tekrar bir araya gelmeden ölen bir genç adamdır. Ryo, 5 yaşındayken gözünün önünde öldürülen annesinin intikamını almak isteyen kenar mahallelerde yaşayan bir çocuktur. İki farklı dünyada tamamen farklı geçmişlere ve değerlere sahip iki insanlardır. Nedense ölmesi gereken Haruto'nun anıları ve kişiliği Ryo'nun vücudunda yeniden canlanır. İkisinin hafızaları ve kişilikleri birbirine karışır, kafası karışırken Ryo bu yeni dünyada yaşamaya karar verir. Haruto'nun anılarıyla birlikte Ryo bilinmeyen özel güç uyandırır ve bunu iyi kullanırsa daha iyi bir hayat yaşayabileceği anlaşılmaktadır. Ancak bundan önce Ryo, içinde yaşadığı Bretram Krallığı'nın prensesine ait olduğu ortaya çıkan bir adam kaçırma olayıyla karşılaşır. Prensesi kurtardıktan sonra Ryo'ya zengin ve güçlüler için özel olan kraliyet ailesinden burs verilir. Bir soylular okulunda fakir bir yetim olmak son derece iğrenç bir yer haline onun için gelmiştir.
Son animemizde ise de dünya aynı gibi birbirinden iki tane zıt boyuttan oluşuyor ve insanların yaşadığı Eşyah ve iblislerin hüküm sürdüğü Genna. Bu iki boyut arasında herhangi bir şekilde iletişim veya seyahat mümkün olmadığı için işte iblisler insanların ruhlarını ele geçirerek işte Eşyah'a ulaşabiliyorlar, yani insanların boyutlarına. Bu devirdeki ise iblislerin tanrısı kendisini barındırabilecek kadar güçlü bir tane insan vücudu bulamadığı için bir tane insanla birlikte olup işte çocuk sahibi oluyor. Daha sonrasında ise bu çocuk işte insanların kendi işte umudu falan vesaire, o hikaye zaten genel olarak bu şekilde. İzlerken keyif alacağınızı düşünüyorum. İzleyecek dostlarıma ise iyi seyirler dilerim. Evet dostlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videomu beğendiyseniz videoma like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.